Renk bir acayip. Çift walkout mu? <laughs> Aynen kardeşim, çift walkout. Arkasında da Pele var. on yedi tane paket. Altın paketiyle şöyle bir...
Başlayalım mı oyuna?
Bugün bir tane verir ama bize ya. Bir haftadır paket açmadık. Rafael Leao keşke çıksa ya. Keşke çıksa. Çok gerçekte sevdiğim için, oyunda müthiş bulduğum için değil yani.
Aynen aynen.
Şey, en sevdiğim futbolcu şişman Ronaldo. Keşke o çıksa.
Aynen.
Kadının adı Cook. Ne şakalar yapmıştır buna. Her paketten bir Beşiktaş çalım challenge.
Çok umurumda mı dersen gerçekten hiç umurumda değil yani.
Haaland'ı sattık. Onun da haberini vereyim.
Demiyorum çok da.
Japon. Hatırlıyorum bu ablayı da.
Ben erkeğim. Tapına giren erkeğim.
Aa, Ito'ymuş. Özür dilerim. Karıştı. Kusura bakma Ito. Şöyle kareye basınca hepsini satılabilirle değiştiriyor. Çok iyiymiş. Sanıyorsunuz ki Kjuice sadece kariyerde dolandırıcı. Kaçmış o ya? İyi paketler sonda. Fransa sağ orta saha. Kanat değilse bir şey ifade etmiyor. seksen. Robert. Kesin çok iyidir ha oyun içinde. seksen sekiz pace neymiş ya? Fiyat karşılaştır. bin coin. bin coin. Ama kim gelmiş? Kendi kalesine attığı gol ne sonuçlara vardı? Bir Rozi'ye bir Bayı. Jumbo nadir. Bundan bir şey bekliyoruz artık. Bugün bekliyoruz.
Sakin olman lazım. Sakin.
Belçika. Sol orta saha.
Kontrolü kaybetme!
Carrasco seksen dört var bizde. Arkada bir şeyler. Van de Donk. Hiçbir para etmiyordur değil mi bunların? Bunları bir verelim şeylere. Kubo'yu yapalım. Fer. Alanyalı mı?
Alanya'dayım fakir köpek.
Aa, o gerçekten. Sağ orta saha M O O santrafor. Kart da güzel de gözüküyor. Çeviklik doksan. Kafa isabeti elli beş. Teknik dribbling var. Doğal yetenek. İlk dokunuş. E tamam, hadi Kubo'yu başlayalım en azından ya. seksen beşlik kadro istiyor ama. Emekleri için teşekkür ettim. Yolladım. Alvarez'le ilgili de hemen iddialı bir beyanat. Belki de şu an dünyanın en komple beş futbolcusundan biri. Acayip bir şey bu adam şu an. Jumbo nadir oyuncu paketim. İşte o büyük win'i aldığım paket. Trent Alexander-Arnold. Az önce verdik ya. Az önce. Bir tane daha duble. Geliyor mu birisi? Yürüsün, bunu ittirsin. Bu kadın o kadın mı? Kendi giriş müziğini çalan kadın değil mi bu o?
Rodrigo geldi.
Coşturur, hoplatır.
Çok mutluyum ama kadına daha sinirliyim şu an. Bu kadın kadar sevmediğim herhangi bir sporcu yok. Şimdi seksen yediler havada uçuşuyor. Uçuşmuyor bile ya. Uçuşmuyor bile. Niye böyle yapıyor ya? Tamam hadi bu bronzu da şeye veririz. Abi teknik direktör başkan adaylarını söyler misin? Başkan Ahmet Nur Çebi, teknik direktör Abdullah Avcı.
Benim kafa gitti artık ya.
<laughs> Raphinha git. Seni sevmediğimi açıkça belirttim. Oh be, bitti. Kubo camiamıza hoş geldin. Nadir mega paket. Amerikalı kadın. Yani o kadar artık aklımda Macario. Macario bin iki yüz coin. Hiç heyecanlanmayın. üç normal altın oyuncu. Bana üç tane normal altın oyuncu ver. Alman santrafor.
Unutma köy.
Üst düzey elektron oyuncu paketi. Yok o kadar da gitmeyelim artık. Oluyor bir ufak, bir ufak. Beto güzel, çok iyi, harika. Küçük elektron oyuncu paketi. Renk bir acayip. Çift walkout mu? <laughs> Aynen kardeşim, çift walkout. Arkasında da Pele var. Halimize bak. Çifente yetmiştik. Hoş geldin. Dayı. Adam kendi bile gelmedi. Arkasında biri var mı diyoruz. Küçük elektron oyuncu paketi. Bak yine rengi bir garip, garip çünkü gümüş. Büyücüler kralı gelmiş. Küçük üst düzey. Yemem. İkiye yemem. K Juice aynı derede iki kere boğulmaz. Buna Musiala diye heyecanlanmıştım. Müller. seksen beş üstü nadir altın oyuncu paketi. Bu heyecanlı. Bu heyecanlı. Güldür yüzümüzü. Fransa. Sol. İkon mu bu?
Manchester United.
Malar.
Sen kafayı sıyırmışsın.
seksen altılık kadın çıktı. Benim fut maceram Ekim gibi biter ya.
Oynamıyorum ya.
Yürümedi de.
Hadi gülüm.
Oyun mu dondu?
Hadi gülüm.
Ne oldu? Ne yaptın Refik Anadolu?
Ee, maalesef bizim psikolojimiz bozuldu. Onu söyleyeyim.
Fut'ta en sevdiğin oyuncularla oynamayacaksan ne anlamı var fut'un? Benim en sevdiğim oyuncu o ablaydı, adını unuttum. Ya da bir başka Amerikalı Chelsea'li iki paket önce çıkan kadın. Katarina Macario. Edit de buraya Macarena girecek. Artık seninle mi uğraşacağız? seksen üç artı nadir altın, iki tane var bundan. Mucize ya, bir oyunda paket açmaktan Ekim'de sıkılmak mucize yani. Hadi önce şu satılabilirleri üst düzey altını açalım. Satılabilir. İspanyol santrafor satılabilir. Aspas mı? Aspas'ın pace hala mı seksen bir? Aspas yaşlan be kral biraz. Kaç para ediyor Aspas? Sevdiğim bir futbolcu çıksın yani. Nadir Mega. İspanyol bir de stoper verdi. Barcelona.
Double walkout mu? Geliyor mu ikinci kişi? Çok öyle gibi geldi. Kalulu dün gelseydi özel karttı. Şu an değil mesela. Hayat böyle bir şey. Al İttihat koreografisi gelmiş. Free Switch Loan Pack. Bu ne? A sekiz. Bu ne güzel. sekiz mi?
Evet.
Al İttihat koreografisi. Premium kiralık seksen bir seksen beş arası. R V V V. Ne açtım ben? Ne açtırdım bana? Bayern Münih gol sesi. Oo çok çok iyi. Bu baya baya iyi. Bu gerçekten çok iyi şarkı. Yabadabadu diye bağırdı değil mi? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bayılıyorum. seksen üç artı. Hadi en son seksen üç çarpı on açalım. Kim bu? Kobel. İstediğim gibi, tahmin ettiğim gibi gitmedi. Sommer, İbrahim Üzülmez geldi. Bazı şeyler iyi gitmedi bugün bizim adımıza. Son paketteyiz. seksen üç çarpı on son paketimiz. Nasıl bir paket açılışı oldu bilmiyorum. İkon geldi diye üç fake yedik ama devam. seksen üç çarpı ondan double walkout yap ama en yüksek seksen altı olmasın ya. Yapmadı. Heh, yaptı. Of! Var işte bizde, yapma artık bunu ya. üç tane mi topçu var? Seviyoruz da var yani. Bu, bu, bu normal bir şey değil bu ya. Kim bu insanlar? Üzerimizde bir kara bulut var. Atamıyoruz. Atamıyoruz ya. Morgan'ı nereye vereceğiz? Bilmiyorum, otuz K kırk K falandır. Gerçekten o çıkan on kişinin dördünü tanımadığım bir futbol oyunu oynuyorum.
Kim ulan bunlar?
Ve ben hani Almanya üçüncü ligi biri yayın nasıl oturacağım izleyeceğim ya. Size kadroyu göstereyim. Böyle bir halde şu an burada bitik. Kemik yapımız bu. Adeyemi sağ stoper falan öyle bir halde. Çok iyisiniz.
Yanan gönlümde.